Efendim tekrar birlikteyiz. Hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda sizlerle beraber 22 Mayıs Pazartesi günü saatler 2.30'a doğru yaklaşırken enerji sektörel analizimize Galata Wind, Aydem ve Biotrend ile devam yine etmekteyiz. Haftalık kapanışlar nasıl geldi? Bu yeni işlem haftasına nasıl başladık? Son durumu aktarmak için tekrar birlikteyiz. Hoş geldiniz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunu da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler efendim diyoruz ve Galata Wind ile başlıyoruz. %3'lük bir yükselişimiz var. 15.50'lik bir mevcut fiyatlamadayız şu anda inceleyip baktığımızda ve şirketimiz tarafında en önemli odak noktamız buradaki düşen bandı kırmak olacaktır önümüzdeki süreçte. Bu düşen bandı kırıp şu bölgenin üzerine yerleşmediğimiz müddetçe şirket tarafında bir değişiklik tabii ki pek bekleyemeyeceğimizi öncelikle değerlendirebiliriz. Çünkü bizim Galata Wind şirketi bu noktaya vurdukça aşağı doğru geri çekiliyor farkındayız. Yani burası bize hep bir geri çekilme noktası olarak karşımıza çıkıyor. Yani buraya gelmiyor diyoruz, geliyoruz ama kıramıyoruz. O yüzden yine buraya doğru bir hareket bekleyeceğiz. Yine bu noktaya doğru bir yükseliş yönü eğilim yapmasına birlikte odaklanacağız Galata Wind'de. Ama buraya kırdık kırdık kıramadığım sürece pek bir beklentiye girmemeliyiz. O yüzden bu haftanın konusu 15.52'de bu haftaya başlayan Galata Wind şirketinde 16.30 ila 16.70, 16.60 tabi aralığını odaklanacağız. 16.70 hatta 16.30'un altında kalmayan 16.70'in üzerine yerleşen bir Galata Wind görmemiz gerektiğini ifade edeceğiz. Buraları açtık açtık aşamadığımız sürece baskı bitmez. Tepki yapılacaktır. Bunlar tepki fiyatları. 16.30, 16.70 tepki fiyatları. Buraları kırmakla uğraşacağız. Kırarsak eğer rahatlar şirket. Daha sonra 17.50'yi de kırdı mı onay alır. Onay almak ne demek? Tamam kırdık, düşen kırıldı. Hareketli ortamın üzerine attık, başlıyoruz anlamına gelir. O güne kadar sadece beklediğim şey tepki. Kıramazsak 16.30 ve 16.700 gibi fiyatları yine geri çekilir. Yine şirket bu sefer başlar yine aşağıda kendini 13 lira 50 kuruş, 13 lira 20 kuruş gibi bölge aralığında bulmaya unutmuyoruz. Aydem, buraya baktığımız zaman ise şirketimizin şu anda 11.72 fiyatıyla 22 Mayıs pazartesi günü saatler 2.30'ken işlem gördüğünü görebiliyoruz. Ve bu 11.72'lik mevcut fiyatlamalar bizim çok zayıf olduğumuzu hala gösteriyor.
Bütün hareketli ortalamaların altındayız. Aynı zamanda en önemli majör yatay bölgelerine bakın altında fiyatlamaya devam ediyoruz ki bu bizim için iyi bir haber değil. 13 lira 75 kuruşun altında kalıp 14 lira 40 kuruşun üzerine yerleşmediğimiz müddetçe 13.75'in üstüne çıkıp 14.40'ların üstünde fiyatlamadığımız, üstünde kapatıp kalmadığımız müddetçe yatay bölgenin de altında kaldığımızda risk aşağı yönlü devam ediyor anlamı taşıyor. Düşen trendler zaten farkındaysanız devam ediyor şirkette. Yani biz zaten bu düşen bantların hala üzerine kırabilmiş, bunları yukarı yönüne atabilmiş, geçebilmiş zaten farkındaysanız değiliz. O yüzden şirket tarafından baskıya yönelik eğilim sürekli sürüyor. Burada bize düşen trendi kıran, yatay bölgenin üzerine yerleşen bir aydem şart. Bu olmadığı sürece baskıya yönelik eğilim devam edeceğinden pek bir beklenti girmiyoruz. Ha, tepki yapmaz demiyorum. Tepki yapabilir. Bak tepkiyi bekleyin. Yükselişler gerçekleştirebilir. Şirket yarın gidip, bugün gidip, önümüzdeki süreçte gidip 13 lira işte 50 kuruşa, 13 lira 75 kuruşa ya da 14 lira 40 kuruşa vurabilir. Ama bu bölge kırılmadığı müddetçe bunların hepsi sunidir, tepkidir. Yani test eder, dener. Kıramazsa yine geri çekilir. Olay o. O yüzden 11.74'te bulunan Aydem'in tek konumuz tepki beklemek olacak. 13.75, 14.40 bunlar hep bizim tepki fiyatlarımız olacaktır. Bunların üzerine yerleştik, yerleştik, yerleşmediğimiz müddetçe zayıflık sürebilir. Yine altlarda 11.20, yine altlarda 10.70, yine aşağıda 9.80 gibi desteklerin var olduğunu unutmamalıyız. Ve son olarak biotrend Enerji. Buraya baktığımızda ise 12.55'lik mevcut fiyatlamayla kritik değerlerde geziniyoruz. Bakın burası biotrend için kritik değerler. Daha fazla şirket ne yapmamalı? Buradaki bölgelerin altına sarkmamalı. Bakın 12.15 görüyor musunuz? 12.15 ve 12.70. Fiyatlar bunlar. Daha fazla abartmasın. 12.15'lerin altına inmeden her zaman 12.75 gibi fiyatların üstünde kapatan kalan bir biotrend görmeye devam etmelisiniz. Eğer bu bölgeler aşağı patlarsa, eğer bu noktaları aşağı kırarsak ne yapar şirket bu sefer? Buradan geldi, ne yaptı? Döndü. Yani bugüne kadarki süreçte hep buradan döndü. Yine buradan geldi, bak döndü. Bu şirket bu noktaya vurdukça ne yapıyor bugüne kadarki baktığımız süreçte? Hep dönüş yönlü eğilim yaptığını görüyorsunuz. Yani bunlar tesadüfi değerler değiller. Bu yüzden bundan sonraki süreçte de bu şirketin bu fiyatların üstünde kalıyor olması gerektiğini ifade eder. Çünkü burası eğer bir patlarsa 12.15'in altına inen 12.75 üstünde fiyatlayamayan bir biotrend görmeye başladınız mı şirket çözülmeye başlar. Çözülmeye başlaması demek de aşağı yönlü eğilimin devamlılığına ve şirkette tekrar 11 lira ve 11.300 aralığına. Orası patlarsa tekrar bu sefer 10.30'a ya da 9.95 gibi fiyatlara doğru geri çekilme, çözülme eğiliminin devam etme olasılığı anlamı taşıyabilir.
12.15, 12.70'i izliyoruz. Altına inmedikçe büyük bir endişemiz yok. Büyük bir sıkıntımız yok. Hep yukarıyı beklemeye devam ediyoruz Biotrend'de bilginize. Diyelim durum budur. Yine olur da bir değişiklik ortaya çıkarsa yine anlatmaya ve aktarmaya devam yine ederim sizler için. Ama işin özeti bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz diyoruz. Evet, kendinize iyi bir bakın. Ben videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.